Para gibi. <laughs> Öyle dostlar. Bu muhabbetleri de böyle anlattım ama içiniz kararmasın. Başardığınız zaman gayet keyifli. Yolunuza bakın, işinizi büyütün. Çünkü eğer bir şeyleri kazıyorsanız kazıyorsanız düşman da olacak, dost görünen düşman da olacak. Hiç fark etmez. Önünüze bakın, ilerleyin, tertemiz bir şekilde büyümeye devam edin.
Salonu açtığındaki ilk müşterin kimdi? Hani hatırlıyor musun o adamı veya kadını?
Şimdi sabah sabah bir belediye seansımız var. Ruhsatla alakalı durumlar var. Belki onu bahsederim size. Bir önce ne yapalım? Çorba içelim. Bir içimiz ısınsın. Ondan sonra da o tüm kısımları size bahsedeyim. Salon açmaktan daha zor olan şey emin olun bu ruhsat olayları. Eğer onu çözerseniz kafanız gerçekten rahatlayacak. Delikanlı adam kelle paça mı içer mercimek mi? Hangisi? Kelle paça mı? <laughs> Kameraman cevabını verdi. Şimdi dostlar kısaca bahsedeyim. Bizim için önemli nokta iki tane ruhsat. Biri çalışma, biri iş yeri ruhsatı ve bunlar birbirinden çileli açıkçası. Beni en çok yoran süreç bu. İki ustalar. İlk başta ruhsat. Ama şöyle söyleyeyim tarafsız bir şekilde on tane salon açayım, ruhsatla uğraşmayayım. O kadar yani sevmediğim bir olay. Seven gurmesi varsa bilmiyorum. Şimdi bu kurumlar da kendi aralarında birden fazla kişi denetliyor. Yani mesela iş yeri ruhsatı alacaksınız ya birden fazla kalem. İşte çalışma ruhsatı alacaksınız ya işte sağlığından zabıtasına, polisinden tut federasyonu birçok kurum geliyor yapı denetimine kadar. Şimdi biz bugün belediyeye gideceğiz. Bir yeni açtığımız Çukurambar şubemizde ruhsat sürecini tamamlamaya çalışacağız. Oradan çıkıp ne yapacağız? Sürpriz bir yeri paylaşacağız bugün sizle. Oranın ilk halini bugün göreceksiniz. Ham haliyle göreceksiniz ve plan nasıl ilerliyor onu değineceğiz. Bir çorbamızı içelim, bir bitirelim, keyiflenelim. Ondan sonra da orada devam ederiz. Girdik evet. Ufak bir trafik kavgalı mevzu yaşadıktan sonra tekrar sizlerleyiz dostlar. Enerji düşünmek yok. Belediyeden çıktık. Gideceğiz. Batı kentin toprağını hissedeceğiz. Neden Batı kentin toprağını hissedeceğiz? Fikir verin. Farklı bir mimari projeyle karşınızda olacağım ve Acun gibi gizleme sebebimi gittiğim zaman göreceksiniz. Gorilbey projesini sizlere elimden geldiğince anlatacağım.
Sürekli salonlar açmaya devam ediyorsun. İlk salonundaydık bugün de. İlk salonundayken aklıma şu geldi. Buradaki hani o salonu açtığındaki ilk müşterin kimdi? Hani hatırlıyor musun o adamı veya kadını? Nasıl bir muhabbet olmuştu?
Bu biraz daha duygusal diyorsun. Hep ticaret olmaz. <laughs> Yaşam Kent'in ilk öğrencisi şu an yanımda değil belki ama Esat Tunalı şubemizin, yani ikinci şubemizin ilk müşterisi şu an tam arkada. Büyümeyi, bu ortam sıcak mı yoksa böyle kameralarda yalan dolan hile hurdalı yüzümüz var mı? Ama bunu cevaplarken senden ricam tek şu kardeşim. Salon iyiliğini düşünerek <laughs> cevapla, cevaplarsan sevinirim.
Hocam bu arada bu arada bir şey söyleyeceğim, hemen araya giriyorum. Bu, bu cevabı şimdi arabada değil de hissedeceğimiz topraklarını orada orada hissedebilir miyiz?
Ya ama araya reklam sokuyorlar. Oo araya.
Buraya ceza yazıyorlar mı?
Bence direkt bizim dükkanın önüne mi girsek?
Bizim dükkan derken nasıl yani? Heh, tamam.
Çekimde miyiz hala? Şimdi o mükemmel spoilerımızı sizlerle paylaşıyoruz dostlar. Kutsal bir bölge, aykırı bir kısım. Nazar dualarınızı eksik etmeyin. Ve orası neresi? Bu ne? Bunu alacağım da toprak gibi bir şey versene. <laughs> Şurada bir şeyler getirdi.
Lan çok güzel gidiyor ya.
Dükkan içinde var ya toprak.
He?
Orada dükkan içinde alırsın diye.
Tamam hadi gidelim. Var mı anahtar? Ver bir besmele çekip giriş yapalım.
Sağ ayakla, sağ ayakla.
Sağ ayak. Evet. İnşallah burada güzel bir kurdele de keseriz. Bismillah. Gel sağa bas. Güzel. Kameraman. Sağ ayak. Sağ. Sağ. Ha.
Bırakıyorum.
Tamam. Gel çok iyi. Evet. Namı diğer Gorilbey Gym Premium Batı Kent bin altı yüz metrekare yüksek tavan ve ferah antrenman keyfi. Evet. Kıymetli dostlar, girişimizi yaptıktan sonra hemen projeyi hızlı bir şekilde anlatmıyorum. Anlatayım mı? Onu sonraki videoda mı anlatalım? Bir alanı gezelim.
Alanı gezelim.
Dikkat edeceğim olaylara değineyim. Ee, önem vermesi gerektiği kısımlardan bahsedeyim ve ilk defa bu şubede olan bir şey göstereceğim. Yok. Ama ilk defa buraya özel bir şey göstereceğim. Asansör. Komple bize ait. İlk asansörlü yerimiz Çukurambar. Eyvallah. Ama bu asansör tek bir amaca hizmet ediyor. Kime? Kardiyodan kaçanlara kardeşim. Kardiyodan kaçanlara. Hadi çıkalım. Buraya çok aykırı yapacağım ama bir sonraki videoda o projelerden bahsedeceğim. Buraya zaten sık sık geliriz. Sık sık geldikçe de detay detay ilerleriz. Bir göstereyim size. Şimdi alanımız bu şekilde. Şapsız, bomboş bir dükkan. Tüm ihalenin, tüm tadilat masrafının bize yıkılmış olduğu bir dükkan. Anahtarı vereyim de lazım olur. Şu aşağısı çok gidemeyiz. Işık var mı? Şu tavan yüksekliğini en azından buradan göstereyim. Buraları korkuluk yapacağız. Biraz daha böyle tropikal bir orman havası. Bu aşağı iniyorsunuz. Bu aşağı sadece cross bir alan yapmayı düşünüyoruz şu anda. Ya da ne yapacağız? PlayStation, bilardo, oyun salonuna çevireceğiz. Şaka yaptım.
Aha.
Yüzü nasıl düştü? Hadi gidelim.
Aha geçmiş olsun. Testosteron da aldı.
Aşağıyı cross bir alan yapacağız. Bu cross alanı yaparken çim, rekler, daha dog slide'lar falan, şu kızakla itiyorsunuz ya, o muhabbetler olacak. Çıkalım.
Burayı biraz daha farklı yapacağız. Nasıl? Şu gördüğünüz yer, bak tavan yüksekliğini gösterebilirsem, güzel bir goril heykeli ama kanvastan daha premium. Napolyon tarzı bir goril düşünün. Savaştan çıkmış. Burada güzel bir resmi var. Buraya çıktığımızda burada da bir Mona Gorilla resmi düşünüyorum. Mona Lisa'nın maymun hali. O da böyle biraz daha elit, güzel duracak bir ambiyans vereceğiz. Burada dekorlar ve dinlenme alanları, oturup bekleme alanları olacak. Sen diyelim antrenmandan çıktın. Kız arkadaşın, arkadaşın, gym bron artık neyse inene kadar burada oturup vakit geçirip bekleyebileceğim bir yer olacak. Çok proje detaylarından bahsetmeyeceğim. Sadece böyle yüzeysel kısımlardan bahsedeyim. Sonraki videolarda daha böyle detaylı detaylı yaparız. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Biraz heyecanlı arkadaşlar. Biraz heyecanlı. Şimdi asıl güzel yere geliyoruz. Tavanı yüksek, mitolojik desenli, camlar refah ve koca bir neyi var? Terası var. Şimdi oraya gidiyoruz. Ladies and gentlemen, this is Gorilbey Gym. <laughs> Sevgili dostlar, evet tek demirbaşımız sandalye şu anda. Bu gördüğünüz yerler, şuraları da size göstereyim. Bir de tam şu an gün batımı bak. Bir beni şöyle alsana, güneş yüzüme yüzüme vursun. Tam gün batımı iken şu güzel nostaljik yerde size birkaç nüsha edeceğim. Bu gördüğünüz yeri dekorlarla, bekleme alanlarıyla, insanların zaman geçirebileceği, çalışma alanı, işte kitap okuyabileceği bir alan yapabiliriz. Çünkü bir şöyle ambiyansı gösterebilir misin? Çok güzel bir alanımız var. Ferah, camlarımız çok yüksek. Şurayı göstereyim, daha devamı var. Bak bu gördüğünüz yer. Zaten çıkacağız. Koca bir teras düşünün. Bak bu şekilde gidiyor. Dönüyorsun bir o kadar daha gidiyor. Çok büyük bir terasımız var. Bu bize çok büyük bir artı. Büyük yarışmaları orada planlayabiliriz. Geldik. Bu zemin komple düzeltilip şapatılması gerekiyor. Çünkü zeminimiz baya kötü. Gördüğünüz üzere yerler komple düzeltilip şap olması lazım. Çünkü laminantta en ufak bir hatayı kabul etmiyor. Engebeliği direkt hissettiriyorsunuz ve salonun direkt güzel bir premium, güzel lüks bir yer yapmaya çalıştığınız noktada sizi bozan bir detaya geliyor. Gelelim hızlı hızlı anlatalım gün batmadan. Şu gördüğünüz üst kısım. Gördüğünüz üst kısmın sol tarafı yönetim ofisi büyük ihtimal. Bir de buradan yana doğru çıkış var. Oraya da pilates yapacağız. Veya şunu yapabiliriz. Durum değerlendirmesine göre biz burayı çok büyük bir fitness olarak değerlendirmek istiyoruz. Koşu bantlarını oraya dizebiliriz boydan boya. Düşünsene sen yukarıda koşarken aşağıda millet spor yapıyor. Çok böyle
Egzantrik bir şey olur.
Egzantrik, aradığım kelime bu değil kardeşim. Daha güzel bir kelime lazım bana. Daha güzel bir kelime lazım. Aykırı diyeceğim. Vizyonsuz olacak. Yurt dışındaki salonların bizi paylaşması lazım abi. Bizim yaptığımız sanatı, ülkemize verdiğimiz hizmeti paylaşması lazım. Öyle bir yer yapmaya çalışacağız. Şu gördüğünüz alandaki koşu bantlarının buraya baktığını düşünün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane koşu bandı alır orası. Arkalarına da koşu bantları atılır. Eliptikler, komple bir kondisyon serisi yapılabilir. Bu gördüğünüz yerde birkaç farklı proje var. Bir çim zemini yaptınız. Buradan oraya kadar yan taraflar laminat veya atıyorum taşlık dekorlarla önlerden bir alkımlar düşürdün. Yukarıya da böyle mitolojik kanvaslar var ya, belki biraz hani benzetmem yanlış olacak ama bu kilisedeki üst tavan var ya, çok güzel olmaz mı? Katedral da Hristiyansı bir şey değil mi? Olsun mu? Gördüğünüz yukarıya da böyle mitolojik tablolar düşünüyoruz. Çok aykırı duruyor. Benim bu arada gerçekten hep böyle salon yaparken, bir salon açarken hayalim. Mitolojik tablolar, heykeller, yukarıda resimler oluyor ya. O tarz bir şekilde buraları dekorlandırıp boydan boya da ayna yaparsak bu salon gerçekten çok aykırı olur. Hem free weight aletler hem cable aletler için çok çok yeterli. Tavan çok yüksek ve işin en ilginç yanı ne biliyor musun? Şu an hava esiyor, soğuk ama burası sıcak. Bu ne demek oluyor? Ya biz koştur koştur merdivenleri çıktık <laughs> ya da <laughs> ya da klimayı yakmayacağız. Böyle bahane oluşturuyoruz burada. Gel terası da gösterelim. Kıymetli dostlar, şimdi asıl teras olayına geçiyoruz. Terası gösterirken de tabelanın reklam değerinden size bahsedeceğim. Böyle yerlerde çok büyük bir artı bu. Yapacağınız ticaret ne olursa olsun çok büyük bir artı gerçekten. Şimdi bak, yolun bu cephesi, yolun karşı cephesi, bir de ara cadde, her yer solu, sağı, önü cephem var. Buna büyük bir boyut kazandırır. Her yerde cephemizin olması, ismin geçmesi ve bu ana caddenin işlek olması, aktif olması sürekli insanların markayı görmesi, markaya değer katma anlamına gelir. Ve şu an buradaki şu totemi çeksek telif yer miyiz? Yemeyiz herhalde. Şu totemin büyüklüğünü görüyorsunuz değil mi? Bunları emsal olarak gösterebiliyorsunuz. Bu büyüklükte totemler yapabiliyorsunuz. Yani çünkü bu izinler, prosedürler yer yer değişebiliyor. Mesela daha protokol yolunda yaparsanız, mesela bizim Çukurambar protokol yolunda, orada belli bir seviye var. Kafana göre totem koyamazsın, tabela koyamazsın. İzinlerini ve onaylarını alman lazım. Ama başka yerlerde o uygunluk neyse, belediyenin sağladığı, belediye belediye değişir bunlar. O uygunluğa göre, onun standartlarına göre güzel totemler yapabilirsin. Totem de bu işin neyidir? Vitrinidir. Burayı CrossFit çimi yapıp komple serbest çalışma alanına bırakabiliriz. İşin en güzel yanı yazın burası çok çok keyifli olur. Bir köşeye de böyle bizim variller var ya, Saçım kötüymüş hiç söylemiyorsun ha. Bizim varillerden atıp kahvesini içip antrenman atıp videosunu çekip keyifli bir şekilde eve dönen mutlu insanlar, mutlu profilleri oluşturacağımız bir yer olur. Gerçekten teras iyi büyük ya. Değil mi? Aynen. Bakalım. Bu haberi daha henüz hiç duyurmadık. Bu YouTube videosunu çekip paylaştıktan sonra duyuracağız. Genelde yaptığım bir huyum var, ne? Salonu geniş bir çekip sadece bir soru işareti atıyorum. Bu bir nevi totem gibi oldu. Eğer anlaşma tamamlandıysa, mal sahibiyle imzaları attıysak ve artık iş ciddiye bindiyse o zaman o soru işaretini atıyorum. Neden önce atmıyorum? Tahmin alayım.
Ben, Nazar. Ben.
Evet. Sen söyle.
Ben ama o parmak kaldırmaz. Ben ben nazar diyecektim ama olmaz böyle.
Ama ben de evet derim. Doğru. Nazar dostlar.
Oo.
Nazara inanırım. Kötü enerjiye inanırım. İnsanların bir olayda yapmak istediği şeyde veya atıyorum sadece spor salonu gibi düşünmeyin. Başarmak istediği şeyde eğer başarılı olamıyorsa başarılı olan insanlara kötü enerjisi geçer abi. Çünkü imrenmek var, iğrenmek var. Bu ince çizgi önemlidir. Siz yaptığınız iş olur. Örnek veriyorum abi, tekstille uğraşabilirsin. Ne bileyim e-ticaretle uğraşabilirsin. Veya bu spor sektörüyle uğraşıyorsundur. Bundan mutlu olmayan insanlar olacak. Sen başarılı olduğun noktada. Bu akademisyenlik olarak da düşünebilirsin. Bu çoğu insanın maalesef kalbinde oluşan fitneden kaynaklı. Eğer siz işinizi düzgün yapıyorsanız emin olun, bak bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Bizim bu salonları açalı neredeyse üç yıl olacak. Ve hani YouTube sürecimden de kaynaklı bir ilerleme yakaladığım noktada yanıma gelip mutlu olan ve bu mutluluğu dile getiren insanların çoğu, yani o yüzleri tanımaya başladıkça ve bir sürü ticaret insanıyla oturup kalktıkça anlayabiliyorsunuz. O mutluluk gerçek mutluluk değil. Emin olun sizin en ufak bir zararınızdan keyif alacak ve içten içe sevinecek insanlar da çevrenizde olacak. Ticaret yaparken bunların hepsini göze alın. Çünkü yarın bir gün ya abi önceki hayatım çok güzeldi, işte herkes şeffaftı gibi süreçleri artık aşmış bir konumda olacaksınız. Artık insanlar sizden beklentileri olacak. Ne gibi? Ortam gibi. Ne gibi? Para gibi. Ne gibi? Başarı gibi. Parayı söyledim.
Neyse bir daha sonra. Para önemli.
İki kere para mı?
Vurgulu.
Para önemli mi? Para gibi. <laughs> Öyle dostlar. Bu muhabbetleri de böyle anlattım ama içiniz kararmasın. Başardığınız zaman gayet keyifli. Yolunuza bakın, işinizi büyütün. Çünkü eğer bir şeyleri kazıyorsanız kazıyorsanız düşman da olacak, dost görünen düşman da olacak. Hiç fark etmez. Önünüze bakın, ilerleyin, tertemiz bir şekilde büyümeye devam edin.